Kanlılarla cephaneyi aktarırken bir dağın eteğinden diğer dağın eteğine İkiçay Köprüsü de istiklali taşıdı cepheler üzerinde. 1899 yılında yapılan ve 50 metre uzunluğa sahip bulunan bu köprü, zirvesinin geçit vermediği dağların eteğinden tutunan İstiklal yolunun en önemli geçit noktasını oluşturuyordu. İkiçay Köprüsü, İstiklal yolu üzerindeki en eski ve tescilli yapı olmasıyla da ayrı bir değere sahip. Çünkü tarihi sadece kitaplarda yazdıklarınızla gelecek kuşaklara aktaramazsınız. Aktardığınızı zannedersiniz ama eksik kalır bir yanı. Teorisini bilir yeni kuşaklar, yazısını bilir ama ruhunu yaşamadıkça, ruhuna dokunmadıkça teorik bilgi bir ders kitabı bilgisi niteliğinde kalır. Kastamonu'nun çocuğuna, Türkiye'nin yeni kuşaklarına İkiçay Köprüsü'nün üzerinden taşınanın mermi, tüfek, gülle olmadığını, bu köprünün istiklali taşıdığını anlatabilmenin yolu İkiçay Köprüsü'nü yaşatmaktan ve İkiçay ile gönüller arasında köprü kurmaktan geçer. Çocuklarımızın tarihine, destanına dokunmasına izin vermeliyiz. Tıpkı Ersizlerdere gibi. Ersizler Dere'yi sadece Küre'nin değil, sadece Kastamonu'nun değil, Türkiye'nin bütün çocukları bilmeli, tanımalı, görmeli. Sahi neden Ersizlerdere? İkiçay Köprüsü'nün 500 metre kadar yakınında bulunan Dereköy. Ortasından geçen dereden dolayı aldığı isimle tablo güzelliğinde bir köy. Savaş değirmeninin her geçen gün öğüttüğü, erittiği, un ufak eylediği, yiğitlerinin sonunu bulana kadar durmayan bir acı. Ve nihayetinde bütün erkeklerini cepheye uğurlayıp, kimisinin şehadet, kimisinin kayıp haberiyle her evinde ağıtların yakıldığı Dereköy. Birinci Dünya Savaşı'nda ve Kurtuluş Savaşı'nda cepheye gönderdiği erkeklerinin hiçbirisinin geri dönmemesi sebebiyle ersiz kalan ve Ersizlerdere adını alan köy. Sadece Ersizlerdere mi? Aynı akıbeti Ersizler Köyü ve Öksüzler Köyü de yaşadı. Hiç işgal görmeden vatan borcunu fazlasıyla ödemek nasıl olur derseniz küreye bakın. Ve eri cephede, kadını cephe gerisinde destan yazan bir toplum ararsanız küreye, İnebolu'ya, Daday'a, Araç'a, Taşköprü'ye, Azdavay'a, Kastamonu kimliğine bakın. Tüm ilçeleriyle, tüm köyleriyle. İstiklal yolu olarak adlandırılan destan yolunda abideleşen Rahime Kaptanlar, Halime Çavuşlar, Şerife Bacıları anlatın çocuklarınıza. İstiklal ya da cephane yolu.
İnebolu sahilinden başlayıp Kastamonu ve Çankırı üzerinde Ankara'ya uzanan Kurtuluş Savaşı boyunca İnebolu'ya deniz yoluyla gelen cephanenin kanılarla cepheye ulaştırılmasında kullanılmış olan 340 kilometrelik bir yoldur. Bu güzergahta yol alan nakliye kollarının ortak nitelikleri cephe gerisinde kalan çocuk, kadın ve yaşlılardan oluşmasıydı. Peki neden bu kadar önemliydi bu yol ve neden bu yoldaki mücadeleler diyarı memleket sadece Çanakkale'de mi yazdı destanını? Elbette ki hayır. Çanakkale'de, Balkan Savaşları'nda, milli mücadelede ve ehli salibe karşı göğüslerin siper edildiği her cephede. 13. yüzyılın başlarında Selçuklular nezdinde üst düzey bir komutan olan Hüsamettin Çoban Bey fethetti Kastamonu diyarını. Ulubatlı Hasanlardan önce Yunus Mürebbiler dikti Kastamonu Kalesi'nin burçlarına sancağı. Öncelikle Osmanoğulları'nın koruyucusu olan Çobanoğlu Beyliği hüküm sürdü bu topraklarda bir asırdan uzun süre. Ardından 14. yüzyılın başlarında Candaroğulları Beyliği çıktı tarih sahnesine. Dünya tarihine Fatih Sultan Mehmet gibi bir hükümdar hediye eden anayı yetiştiren memleket oldu. Ve Osmanlı Devleti döneminde Anadolu'nun en önemli sancak merkezlerinden birisi olarak asırlar boyunca dalgalandırdı Yunus Mürebbi'nin diktiği sancağı. Hüsamettin Çoban Bey'in 1200'lü yılların başlarındaki fethinin ardından Atabey Gazi Camii'nde imamlar Cuma hutbesini okumaya kılıçla çıkma geleneğini hiç bırakmadı. 8 asırlık gelenek bugünlere kadar yaşadı ve yaşamaya devam ediyor. Neden mi? Çünkü hutbeye kılıçla çıkmak özgürlüğün simgesidir. Çünkü hutbeye kılıçla çıkmak bu toprakların kılıçla alındığının, bu toprakların vatanlaşması için sayısız şehit verildiğinin göstergesidir. Ve ancak bağımsızlık elden gittiğinde, işgalin kirli postalları kirlettiğinde iner kılıç. Ve kılıç hiç inmedi Atabey Gazi Camii'nde. Çünkü Kastamonu fethedildikten sonra hiç işgal görmedi. İşgal görmedi görmemesine de vatan savunmasından da hiç geri durmadı Kastamonu yiğidi. Evveliyatındaki sayı nedir bilinmez ama özellikle Balkan Savaşları, Birinci Dünya Savaşı ve Kurtuluş Savaşı dönemlerinde en yağız delikanlılarını sürdü bu cepheye topraklar. Bu dönemde sadece Birinci Dünya Savaşı'nda kürenin kurban eylediği kınalı kuzu sayısının 4 haneli rakamlara eriştiğini söylemek sanırım bir şeyler ifade edecektir. Hiç işgal görmeden en çok şehit veren iller sıralamasında kürsünün basamaklarında yer almak ve yine cepheye en fazla asker sevk edilen diyar olmak. Sanırım gerçek kahramanlık bu olsa gerek.
Peki Kastamonu evladı sadece cephede mi yazmıştır destanı? Sadece cephedeki şehitleriyle mi bir değer ifade etmektedir? Peki ya cephe gerisi? Sılada bırakılan eşler, yaşlı analar, babalar, küçücük çocuklar, bunlar ne yapmıştı? Evlerinde oturarak cepheye gönderdikleri yiğitlerin yolunu mu gözlemişlerdi? Düşmanla savaşta sadece insan gücü yeterli değildi elbette. Silah lazımdı, kurşun lazımdı, top lazımdı, mermi lazımdı. Elbise lazımdı 90 bin askerini kar ve soğukla kefenlememek için. Ve tüm bu ihtiyaçları orduya ulaştıracak cephe gerisi neferler lazımdı, yollar lazımdı. Hiç işgal görmeyen ama cepheye en çok askeri sevk edip en fazla şehit verenler kürsüsüne çıkan Kastamonu bu alanda da geri durmadı. Literatürümüze cephane yolu ya da İstiklal yolu olarak giren ayrı bir destanın güzergahı çizildi. İnebolu'dan Küre'ye, Küre'den Kastamonu'ya. Cephede düşmanla savaşan eline silah ve cephane ulaştırmak için kolları sıvayan kadınlarımızın destanı yazılmaya başlandı bu anlatmaya hiç yetmez. Bugün burada teknik bilgiler verdik. Teknik bilgiler vermedik. İstatistiklere boğmadık sizleri. Bugün burada Çanakkale'de destanlaşan ruhun, Kastamonu ve Küre kimliğinde şahlanan vatan sevdasının, fedakarlığın ve dramın, yani Çanakkale destanındaki insanın hikayesini anlatmaya çalıştık sizlere. Dilimizin döndüğünce, bilgimizin yettiğince ve kısıtlı zamanın el verdiğince sürçülisan ettiysek affola. Kastamonu Üniversitesi Sohbeti Tarih ekibi adına bizleri ağırladığınız için öncelikle Sayın Kaymakamımıza ve Küre halkına şükranlarımı sunuyor. Aziz şehitlerimizin manevi huzurlarında saygıyla eğiliyorum. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim.